KASKİ komple içme suyu hatlarını değiştirdi önce. Yani kılçık hatlardan tutun ki ana hatlara kadar hepsi değişti. Şimdi ayrıyeten bizim asıl sıkıntımız burada şuydu. Aşırı derecede yağışlarda, özellikle bahar aylarında, yani yoğun dolu yağmasında, aşırı yağmurlarda, sağanak yağışlarda iş yerlerimizi su basıyordu. İnşallah bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç Başkanımızla görüşmemizde, sağ olsun KASKİ Genel Müdürümün de bu işe duyarlı olmasından dolayı şimdi burada yağmur suyu açık kanala, pis su da kapalı kanala gitmek şartıyla bizim inşallah burada sorunumuz kökten çözülmüş olacak. Ben bunun için Büyükşehir Belediye Başkanım Memduh Büyükkılıç Başkanıma, özellikle KASKİ Genel Müdürüme, herkese çok teşekkür ediyorum. KASKİ'mizin çalışanlarına, çünkü bugün bu saat olmuş, saat 10 olmuş, gece yarısına kadar çalışıyor. Ben çalışan herkese, KASKİ çalışanlarına da ayrıyeten çok teşekkür ediyorum.